Evet, Yanık Ülke Kula Yanardağı'nın o meşhur tahta köprüye geldik. Lavların tam ortasındayız. Kurumuş, donmuş lavların. Görüntü muhteşem. Köprü bu arada muhteşem olmuş. Şu derinliğe bak. Şu taşlara bak. Şu an o meşhur tahta köprünün son virajını dönüyoruz. Oradan seyir tepesinden seyredip tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, seyir tepesi kulübeye geldik. Şükür serinlik geldi. Evet, Jeopark haritamız da burada.